Kıymetli basın mensuplarını hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Değerli Türk İş Genel Başkanı Ergün Atalay Bey, kıymetli başkanımız bizleri en güzel şekilde bugün ağırladılar, misafir ettiler. Kendilerine misafirperverlikleri dolayısıyla teşekkür ediyorum. Bizlere eşlik eden değerli heyetimiz, genel başkanımcılarımız ve Konya Milletvekilimiz, kendilerine de ayrıca teşekkür ediyorum. Tabii önümüzdeki hafta Asgari Ücret Tespit Komisyonu'nun çalışmalarına başlayacak olması hasebiyle bugün emekçinin, işçinin yanında yer aldığımızı ifade etmek üzere ve bu asgari ücret tespit çalışmalarında nasıl bir asgari ücret rakamının oluşması gerektiğine ilişkin görüşlerimizi ifade etmek amacıyla burada bu ziyareti gerçekleştirdik. Tabii milli görüş demek hepinizin bildiği gibi emekçinin, işçinin, emeklinin, dar gelirlinin yanında olmak demektir. Paylaşımda adalet demektir. Adil bir düzen demektir. Adil ekonomik düzen demektir. Ve önce imtiyazlılar, önce güçlüler değil, önce millet, önce ezilenler demektir. Bu sebeple asgari ücretin belirlenmesi konusunda Yeniden Refah Partisi olarak son derece yakından süreci takip ediyoruz ve son derece hassasız. Tabii şu anda Türkiye'de Kasım ayı enflasyonu bildiğiniz gibi %48-47 seviyelerinde çıktı. Bir önceki ay Ekim ayında da yine %48.6 seviyesinde çıkmıştı. Ve bu senenin aslında sonunda devletin, kamunun tahminleri, hükümetin tahminleri %33 seviyesinde bir enflasyon olacağına yönelikti. %33 seviyesinde bir enflasyonla 2024 yılı tamamlanacak denirken 2024 yılı %48'lik, neredeyse %50'lik bir enflasyonla tamamlanıyor. Ve şu anda da 2025 yılının %21 seviyesinde bir enflasyon oranıyla tamamlanacağı ifade ediliyor. Ancak bu sene %33 derken %48, %50 seviyesinde enflasyonun çıkmasında olduğu gibi çok büyük ihtimalle 2025 yılında da %21'lik enflasyon tahmini tutmayacak ve enflasyon %35, %40'lar seviyesinde olacak. Asgari ücrete de yılda bir kere zam yapıldığı da hesaba katıldığında %40'lık bir enflasyon oranını yapacak olursak zam olarak asgari ücretin 24 bin lira, 24 bin küsur liralara çıkartılması gerekir. Ancak bizim Yeniden Refah Partisi olarak burada hesaba kattığımız diğer bir husus var. O da çok uzun zamandan beri, neredeyse 20 seneden beri asgari ücrete Türkiye'nin ekonomik büyümesinden herhangi bir pay yansıtılmadı.
Yani enflasyona ezdirmeyelim, enflasyon oranının altında maaş zammı yapmayalım, tamam. Ama enflasyona ezdirmemenin yanında bir de ülkenin büyümesinden bu emekçilerimize pay verilmesi lazım. Bu payda hesaba katıldığında 34 bin liraya asgari ücretin çıkması gerektiğini Ekonomik İşler Başkanlığımız bilimsel olarak hesap ettiler, ortaya koydular. Bu zaten çok zor bir hesap değil. Yani enflasyona ezdirmeyeceğiz ve neredeyse 20 seneden beri vermediğimiz büyümeden payı da asgari ücretliye, emekçiye vereceğiz dersek 34 bin liralık bir asgari ücret çıkıyor. Biz de bunu 35 bin lira yapalım diye Yeniden Refah Partisi olarak daha önce ifade ettik. Bunu da şunun için söylüyoruz. Bugün Türkiye'de özellikle büyük şehirlerde yoksulluk sınırı 70 bin lira seviyesine gelmiş durumda. 70 bin liralık yoksulluk sınırı seviyesi dikkate alındığı zaman bir ailede, bir hanede iki kişi asgari ücret alıyorsa, çalışıyorsa, örneğin karı koca asgari ücretli bir işte çalışıyorsa, bu iki kişinin o haneye getirmiş olduğu geliri topladığınızda en azından o hane yoksulluk sınırı seviyesine gelmiş olacak. Yani asgari ücretli ailelerimiz, en az iki asgari ücret giren haneler en azından yoksul kalmayacaklar, yoksulluk sınırı seviyesinde bir gelire sahip olacaklar. Yani burada üç parametreyi biz Yeniden Refah Partisi olarak dikkate alıyoruz. Bir tanesi enflasyona asgari ücretliyi ezdirmemek, bir diğeri Türkiye'nin ekonomik büyümesinden paylarını onlara vermek. Çünkü işveren büyümüş, holdingler büyümüş, devlet büyümüş, ekonomi büyümüş. Bunlar büyürken asgari ücretliye de bu büyümeden bir pay hakkı olanın verilmesi bu hesaba katılıyor. Bir de iki asgari ücret bir arada bir eve geldiği zaman o ailenin, o hanenin en azından yoksulluk sınırında bir gelir seviyesine sahip olması. Tabii burada bunları söylerken rahmetli Erbakan hocamızın Milli Görüş zihniyetiyle 54. hükümet döneminde işçi, memur ve emekliye yapmış olduğu maaş zamlarını da dikkate katarak bunları söylüyoruz. %100 oranında işçimize, %200'ün üzerinde memurlarımıza ve %320 seviyesinde Bağkur emeklisine maaş zammını merhum Erbakan hocamız yapmıştı. Burada tabii işverenle ilgili kısmı bunun önemli. Efendim işveren ne yapacak? Burada biz diğer bazı muhalefet partilerinin de ifade ettiği gibi ki akla mantığa yatkın olan budur. Çalıştırdıkları işçi sayısı, istihdam oranları, istihdam miktarları oranında bu işverenlere de devletin bir destek sağlaması. Nereden bulacağız? Bunu yılda 2 trilyon faize para veriyoruz.
Yılda 2,1 trilyon lira vergi muafiyeti, gelir ve kurumlar vergisi muafiyeti sağlıyoruz. Ve yine bununla beraber gerçekten de trilyonlarla ifade edilebilecek düzeyde lüks ve şatafatla, kamuda israfla karşı karşıyayız. Faizden imtiyazlı holdinglere, bir avuç imtiyazlı zümreye aktarılan kaynaklardan ve kamudaki israftan keserek işverenlerimize de bu trilyonlarla destek olmak ve böylece asgari ücretin 35 bin lira olması halinde işverenimizin de mağdur olmamasını sağlamak önemlidir. Tabii burada diğer bir husus, efendim bu düzeyde bir asgari ücret zammı yapılırsa enflasyon yükselecektir deniyor. Evet, 54. hükümette merhum Erbakan hocamızın başbakan olduğu dönemde yaptığı maaş zamlarından sonra bir sonraki sene 98 senesinde enflasyonda bir miktar artış oldu ama bu büyük rahatlama, dar gelirlinin refah seviyesinin, alım gücünün birdenbire bu oranda arttırılmasının sağladığı fayda, bu bir miktar enflasyon artışının getireceği zarardan çok daha büyük bir faydadır. O nedenle önce imtiyazlılar yerine önce ezilenler, önce millet dememiz gerekiyor. Emekçinin, işçinin hakkını mutlaka vermemiz gerekiyor. Ve bizim görüşümüze göre dediğim gibi 3 parametre dolayısıyla, biraz önce ifade ettiğim 3 parametre dolayısıyla da 2025 yılı için asgari ücretin 35 bin lira seviyesine çıkması gerektiğini ifade ediyorum. Bir kez daha değerli başkanımıza ev sahipliği için teşekkür ediyorum. Bu ziyaretimizin hayırlı olmasını, hayırlara vesile olmasını diliyorum. Çok sağ olun.